Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Evet, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bakalım kimler benimle beraber oynayacak arkadaşlar. Şimdi ben önce bir tekli hesaplaşma atacağım. Sonra arkadaşlar yayına alacağım sizi. Hadi bakalım. Lütfen like atmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Şöyle güzel bir like atın. Oynamak isteyenler de yazsınlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız canlı yayında. Tekli oynuyorum. Daha sonra dostluk maçı yapacağım. Abo. Abo. Hadi bakayım. Kıstır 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 kardeş. La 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 bunlar. Gel la buraya sen. Allah. Ortalık karıştı. Arkadaşlar hoş geldiniz canlı yayına. Şimdi sizinle de oynayacağım ama like atmayı unutmayın size zahmet. Oğlum bu nedir ya? Yemin ederim bir huzur vermediler ha bak. Aa, adam AFK. La geldim. Abi kaç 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 kaç. Topuk abicim, topuk abicim. La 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 dur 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 dur, vurmayın, vurmayın bana. Oğlum bu haritada da hiç oynanmıyor ya. Evet şöyle kaçalım. Güzel. Arkadaşlar şimdi oğlum bu adamlar beni öldürecek ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar hoş geldiniz yayına. Şimdi like atmayı unutmayın, tamam mı? Birazdan okuyacağım bütün yorumları. Bekleyin. Dostluk maçı açacağım. Ya abi bu ne ya? Bak adam geliyor bak. Adam kıstırdı beni. Yemin ederim yanlış karakteri seçtik. Yani tamam. Burası iyi. Ya adamın adı <laughs> Pizzax. Arkadaşlar like atmayı unutmayın bak. Ya oğlum bir dakika dur. Allah'ım yarabbim. Allah'ın cezası gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar yayına hoş geldiniz. Herkesin ismini de okuyacağım. Yorumları da okuyacağım. Şimdi önce bir dostluk maçı açacağım. Dostluk maçını oynamak isteyenler benimle bir oynasınlar. Bu arada çekiliş yapacağız. Kod dağıtacağım. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi dostluk maçını açayım. Hadi bakalım. Dostluk maçı için kod da ekranda yazıyor. Tamam mı? Hoş geldin. İyiyim Baran. Sen nasılsın? Ali Aras Boztaş hoş geldin. Kartal ailesi hoş geldin. Ayşe Sare hoş geldin. Selamlar Serdar. Hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra her akşam canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Tamam mı? Her akşam Brawl Stars oynayacağız. Aleykümselam Erdem oyunda. Brawl Efe Demir aleykümselam. Hoş geldin. Herkes isimlerini yazmayı unutmasın arkadaşlar, tamam mı? Alp Yusuf Bey merhaba. Cemile hoş geldin. Şimdi takım kodu ekranda yazıyor. Tamam mı?
İstek de atabilirsiniz. Kabul ediyorum. Beraber oynayalım. Bundan sonra her akşam Nono Live isimli uygulamada canlı yayındayım. Haberiniz olsun, tamam mı? Nono Live. Şimdi birazdan orada devam edeceğiz. 3 saat boyunca canlı yayında Roblox oynayacağız. GTA 5 oynayacağız. Ondan sonra Brawl Stars oynamaya devam edeceğim. Ben şimdi chat'e Nono Live'ın linkini de atıyorum. Oradan hemen üye olup beni de takip edin oradan, tamam mı? Nono Live'da bundan sonra canlı yayınlar olacak. Kaya abi yazın Nono Live'a. Tamam mı? Evet şimdi. Hadi bakalım. Hazır verin. Ben de Bibi'yi alacağım arkadaşlar. Bu el Bibi ile oynayacağım. Sonra maça devam edeceğiz. Sizinle de oynayacağım. Hadi bakalım. Like atmayı unutmayın. Tamam, boş oyunlar oynamam Jacob. Ne oynayalım? GTA 5. Tamam, GTA 5'te oynayalım. Söz veriyorum, GTA 5'te oynayacağım. Ama dediğim gibi bütün oyunları şeyde oynayacağım. Nono Live. Tamam, şurada bir maç atacağım. Sonra Nono Live'da yayınımıza devam ederiz. Yunus Ataş hoş geldin. Abi biz de girmek istiyoruz. Emre tamam, birazdan beraber oynarız. Emre Atım. Zeynep Özen, Ege hoş geldin. Şimdi gençler, şu maç bir bitsin. Ondan sonra yayına tam gaz devam edeceğiz. 3 saat falan oynayacağız. Şimdi burada kim varmış? Hüseyin kardeş. Hüseyin kardeş. Oo, <laughs> adam öldürdü lan beni. Bakalım kim birinci olacak. Oo, Hüseyin'e bak. Evet, çok güzel öldüm arkadaşlar. Sizi de alacağım. Herkesle oynayacağım ama lütfen like atmayı unutmayın. Yayını beğenin arkadaşlar. Tamam mı? Bu akşam 3 saat falan canlı yayın yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım bu oyunun birincisi kim olacak? Hüseyin ve King David çarpışıyor. Jacob, Cevdet Aktepe giremedi mi? Tamam, birazdan girersin. Harun oyunda. Sen de adamsın. Beste Kurt. Ben de seni çok seviyorum. Adnan Burak Eser hoş geldin. Şimdi gençler, beraber oynayacağız. Dediğim gibi uzun bir canlı yayın yapacağız. Aynur Tekbaş, yani benim adım Ömer demiş. Merhaba Ömer, hoş geldin. Ha, Leon'la mı oynayayım? Tamam, Leon'la oynayayım. Hatta şöyle yapalım. İkili ikili oynayalım, tamam mı? GTA'da oynayacağım. Kulübün ismini de göstereceğim size. Ama dediğim gibi like atıyorsunuz değil mi? Bak kimler like attı? Like butonunu bir patlatın arkadaşlar. Şimdi birinciyi bir göreceğiz. Ondan sonra bakacağız dalgamıza. Yusuf Eren Aksoy teşekkür ederim. Rozami Ekran hoş geldin. Brawl Yiğit hoş geldin. Hello. Suzan Yıldırım tamam, bekliyorum. Erdem Oyunda sen de gel. Like atanlar kimler? İsimlerini bir yazsın bakayım. Aynur Tekbaş like atmış. Efe Çiçek like atmış. Mehdi Fetullayev like atmış. Ben de seni seviyorum Mehdi. Eymen Albayrak, Rümeysa Bayram, Zeynep Ozan, Ali Aras Boztaş, Yusuf Eren Aksoy. Anam kim birinci oldu göremedim. Püh. Neyse tamam, güzel maçtı. Şimdi şurayı yazayım.
Şimdi Nono Live diye bir uygulama var. İndiriyorsunuz, tamam mı? Şuradan bir göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın şimdi Google Play Store'a giriyorsunuz. Şuraya Nono Live yazıyorsunuz. Nono Live. Tamam mı? Nono Live. Bunu indiriyorsunuz, yüklüyorsunuz Nono Live'ı. Ondan sonra benim sayfama geliyorsunuz. Şimdi yayına buradan devam edeceğim. Linkini de bırakıyorum. Tamam mı? Nono Live. Linkini tekrardan sizinle paylaşayım. Bu videonun açıklama kısmına da atıyorum, tamam mı? Linki bakın. Yorumlara da attım, chat'e de attım. Ve bu videonun, yani bu canlı yayın açıklama kısmında link var. O linke tıklayın. Gelin, yayın oradan devam ediyor. Hadi bakalım şimdi Nono Live'a geçiyoruz. Nono Live'da canlı yayın devam ediyor. Dediğim gibi şuradan indirmeyi unutmayın. Şuraya Google Play Store'a Nono Live yazıyorsunuz. Nono Live. Hadi bakalım, bekliyorum. Yayın orada devam ediyor. Hadi bakalım.